Ee, çok fazla yürüyemeyen kızımız gayet iyi durumda. Biraz da bir halsizliği var. Ama şimdi ona mama vereceğim. Ee, kaçın, kaçın. Tamam kızım. Tamam. Gel, gel. Gel. Gel, gel, gel. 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 Çuba, çuba. Gel kızım. Heh, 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 heh. Heh. Hadi kızım. Heh. Oh, en sonunda başardım yemeği vermeyi. Yiyor şu an. Al. Aferin. Aferin. Aferin kızım. Aferin kızım. Hadi bakalım yemek yemeye gidelim şimdi. Daha fazla biraz daha vereyim. Hadi. Hadi bakalım. Kızım. Kızım. Şimdi ona güzel böyle tavuk eti vereceğim. Ee, bakalım. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi bakalım. Sakın kaçma kızım, tamam mı? Tamam mı güzel kızım? Güzel kızım. Hadi kızım. Tamam güzel kızım. Hadi güzel kızım. Hadi güzel kızım. Aferin güzel kızım. Aferin. Hadi güzel kızım ye. Hadi güzel kızım. Hadi hasta kızım benim. Geçecek, geçecek, her şey geçecek. Tamam. Eh, gözleri çok az gören kızımıza şimdi mama vereceğim. Bakın. Kızım, kızım, kızım. Güzel kızım. Güzel kızım. Güzel kızım. Tamam. Tamam. Kara kız. Kara kız. Güzel kız. Kara kızım. Kara kızıma mama verelim. Hadi bakalım, güzel bir kemik var bir tane. Hadi bakalım, hoppala. Aferin. Hadi hadi. Uzun zamandır besleyemediğim, e, sürekli benden kaçan, kalçası koruk olan e, bir oğlumuz vardı. Bakın ona bu, biraz önce verdim. Tamam kızım. Tamam. Tamam. Tamam kızım, gitme. Gitme oğlum. Gitme oğlum. Gitme oğlum. Gitme. Eh, ona bir tane kemik verebildim. En azından bugün yedi bir tane. Ama bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki kişilik mama bırakacağım şimdi. Bunlar şu an kaçtıkları için en azından geldiklerinde yiyecekler. Gel. Hadi mama bırakalım. Bir, iki, Üç. Dört. Aferin kızım. Aferin. Aferin. Aferin kızım. Aferin. Aferin. Kulak. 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 Kulak kızım. Gel. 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 Gel kızım. Kaç. Kaç. Kulak. Kızım gel. Gel. Gel kızım. Hadi. Gel bak. Gel. Kulak. Kaçma kızım. Evet. Uyuz hastaları e, kaçtıkları için e, onları en azından yattığı yerlere doğru e, şey koyuyorum. E, mama, kuru mamaları bırakıyorum. En azından ben biraz uzaklaştıktan sonra tekrar gelip alıp yiyorlar. Bu şekilde yapıyorum. Gel kızım, kaçmayın kızım. Kaçmayın. Kaçmayın. Kaçmayın kızım. Kaçmayın. Şöyle mamaları koyayım. Hadi bakalım. Aferin. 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 Hadi. Kızım kaçma kızım. Güzel kızım. Güzel kızım kaçma. Kaçma. Maalesef kaçıyor. Ee, ben de buraya yattığı yere koyacağım. Yattığı yere bir şekilde. Hop pardon. Hadi bakalım. Kızım. Kızım kaçma. Kaçma güzel kızım. Gitme güzel kızım. Gitme gitme gitme. Ah. Ah. Gel kızım. Gel kızım. Gelin bir de şöyle ileri doğru kaçıyor. Hemen ben de buraya mama koyayım. Kızım. Kızım kaçma kızım. Kaçma. Tamam, aferin kızıma. Aferin. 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 Aferin oğlum. Aferin. Aferin. Hadi bakalım. Hadi. Aferin. Hoppa. Hadi bakalım. Hadi.
Haydi. Haydi.